Guardia Turca'dan herkese selamlar. Özellikle patili dostlarımıza çok çok selamlar ediyorum. Daha önceki videolarımızda çok istem gelmişti. Isırık, ısırma problemi ve atlama problemlerini nasıl gideririz diye. Bunun üzerine bir program yapalım istedik şimdi. Bir kere her şeyden önce daha önceki videolarda da söylediğim gibi köpeklerin bizim gibi derileri, elleri, bir şeyleri tanımak için duyuları yoktur. Onun için genelde ağızlarını kullanırlar. Oyun oynamak için, bir şeyleri tanımak için, yabancı cisimleri hissetmek için. Dolayısıyla oyun oynarken de ısırmak ya da atlamak onun en baştaki içgüdülerinden biridir doğası gereği. Biz bunu yok edemeyiz ama baskılayabiliriz. Ben bu programda ısırık ve atlama problemlerini nasıl baskılayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Bir kere her şeyden önce de hayır bağırması ya da işte gırtlağına el sokmak, burnunu sıkmak, köpeği dövmek ve benzeri şeyler başta yapmamanız gerekenler. Bunlar tam tersine köpeği bu konuda gerilime sokup daha çok ısırmasına, sırt üstü yatırmak ve benzeri. Birçok eğitmen arkadaşlarımız bunları önerirler. İşte burnunu tut sık, işte sırt üstü yatır, sırt üstü yatıran korku agresyonuna maruz kalıp daha çok ısırmaya başlayacaktır. İşte burnuna vurun, hayır diye bağırın, işte dövün falan, bunlar değil. En başta temelde yapmamız gereken canınızı yakmayı ve yakmama arasındaki ayrımı çok iyi ayırt etmemiz lazım. Köpek şunu yaptığında canımız yanmıyorsa hiçbir tepki vermemize gerek yok. Hatta bu durumda ödüllendirebiliriz bile ki daha fazla sıkmasın diye. Ama sıkıp canını yaktığınızda ilk yapmanız gereken, benim size ilk tavsiyem, ah diye bir ses çıkarıp canınızın yandığını belirtip oradan uzaklaşmak. Köpeği mümkün olduğunca bulunduğu ortamda yalnız bırakmak, birkaç dakika boyunca ilgisiz ve alakasız bırakmak. Başta yapmanız gerekenlerden bir tanesi onun bu hareket ihtiyacını gidermek için daha fazla gezdirmek. Çünkü köpeği dışarı çıkardığınız yeni kokular, köpekler, kediler, ortam o kadar çok beyni ve fiziği yorulacaktır ki sizinle bu kadar hırslı hareket etmeye ihtiyaç duymayacaktır. Bunun haricinde Üçüncü tavsiyem bu uzaklaşma döneminde yumuşak oyuncaklar ama hani yine hayvanın şeyini, gerilim ve tansiyonunu ya da hırsını arttıracak çekiştirme oyunları ya da çekiştirebileceği, yırtabileceği şu hareketi ısırıp yapacağı şeyler değil de hani plastik ya da ses çıkaran özellikle şeyde plastik oyuncaklar ya da işte peluş oyuncaklar verebilirsiniz, parçalayamayacağı ve şey yapamayacağı. Üçüncü adım atlama şeyinde bir kere her şeyden önce köpeğinize bir tasma takın mutlaka. Oldu, atladı ya da ısırmaya çalıştı. Ah dediğinizde sert bir şekilde tasmayı şu şekilde, canını acıtacak değil, ani tık bir tık şeklinde yapabilirsiniz. Ah dediniz ve uzaklaştınız ama dediğim gibi orada o sırada o köpeğin ilgileneceği bir oyuncak olmasını mutlaka ortamda sağlayın. Yoksa enerjisini atamaz. Şöyle düşünün, kendi çocuğunuzla oyun oynamazsanız, işte ona oyuncaklar vermezseniz, onun ilgi alanını çekeceğiniz bir şeylerle onu dikte etmezseniz çocuk etrafta başka şeylere ilgi duyacak. İşte evi dağıtacak, çekmeceleri karıştıracak ve aynı şey köpekte de geçerli. Eğer onun ilgisini çekecek ne bileyim bir ödül kemiği, hani o işte dana sırtından falan yapılan hem kemirme güdüsünü örseleyecek, onu da mutlaka dikkatini bir taraflara çekmemiz gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi kendi çocuğunuz gibi işte oraya buraya salacak, mobilyalara, mobilya ayaklarına, işte paçalarınıza ve benzeri. Atlama opsiyonunda da en doğru şey köpeklerinize bu atlamayı yaptığı zaman mesafe koymaktır. Benim bugüne kadarki deneyimlerimden en doğru şey diz çıkarmak. Köpeğe vurmak anlamında değil, köpeğin sizi uzaklaşmasını engellemek anlamında. Diz uzatarak köpeği kendinizden uzak tutabilirsiniz. Köpek de size değmediği için bir daha yapmamaya başlar. Zamanla bu ısırma şeyinde gitgide hani sadece canınızı yaktığından ödül ah dedik ve yalnız bıraktık. O yakmamaya başladığında da yine dereceyi düşürerek, ahlayarak, uzaklaşarak, onu yalnız bırakarak devam edeceğiz konumumuza. En sonunda artık 8 aylık bir köpek olduğunda tamamen ısırma, kemirme, atlama gibi şeylerin hepsinden vazgeçecek. Dolayısıyla işte köpeği ısırdığı için cezalandırmak ya da yavru şey, bir takım eğitmen arkadaşlarımız da şunu söylüyorlar: çığlık atın, hani ince bir tiz sesle çığlık atın ki yavru köpek diğer yavrularla olduğu zaman, annesinden babası, annesiyle zamanında yavrularla beraber kaldığı zamandaki tepkiyi görsün. Böyle bir şeyi 4-5 aylık, 6 aylık bir köpekten beklemek birazcık hayal açıkçası. Onun yerine dediğim gibi tok bir sesle ah yapıp Hemen köpeği birkaç dakikalığına yalnız bırakmak. O sırada da ortamda onun o enerjisini giderebileceği, ısırıp oynayabileceği bir şeylerle onu baş başa bırakmak en doğrusudur. Ama en ideali gene gezim zamanlarını, gezme zamanlarını çoğaltmanızı tavsiye ederim. Enerjisini ve beynini dışarıda o kadar çok yoracaksınız ki zaten evde sizin oynarken hırslanmayacak, yükselmeyecek köpek. Dolayısıyla da ısırma ihtiyacı duymayacaktır. Bir başka sistem akıllı oyuncaklar. Akıllı oyuncakları internetten ya da pet shoplardan alabileceğiniz gibi kendiniz evde de üretebilirsiniz. Nasıldır? Ödül maması, sosis, salam ya da kaşar gibi bir şeyi küçük bir kutuya, onun ya da plastik bir şişeye, pet şişeye, onun üstüne işte bir başka kutu, onun üstüne bir başka kutu ya da işte küçük bir naylon torba, naylon torbanın naylon torbayı pet şişenin içine, pet şişeyi 1 litrelik pet şişenin içine falan gibi yapıp köpeği bununla hem beynini kullanacaktır köpek mamaya ulaşabilmek için, hem de enerjisini ve kemirme arzularını burada giderecektir. Dediğim gibi kesinlikle yapmamanız gereken şeyler işte köpeğe hayır bağırmak, tiz sesle yavrularının, kardeşlerinin taklidini yapmak, köpeğin burnunu sıkmak, işte gırtlağına kadar elinizi sokmak, hatta bazı arkadaşlar ısırırsan ısırırım deyip ısırmak. Bunların hepsi köpeği tam tersi yükseltip size daha çok sırt üstü yatırmak, daha çok tepki vermesine, daha çok hırslanmasına, sizi daha çok ısırma ihtiyacı ya da kemirme ihtiyacı duymasına sebep olur. Atlama konusunda da dediğim gibi sert bir tasmadan çekiş ve aranıza dizinizle mesafe koymak. Ne zaman şey yaptık? Küçük bir köpekse kolunuzla da koyabilirsiniz yerdeyken. Bunları tekrar ederseniz, ah ve uzaklaşı daima kullanırsanız, her başarılı ısırışında ya da oynarken sizin canınızı acıtmadığında sosisle, salamla ya da kaşarla ya da ödül mamalarıyla ödüllendirirseniz en geç 8 aylık olana kadar köpek ısırmaktan, atlamaktan, mobilyalara, minderlere ve benzeri şeylere zarar vermekten kurtulacaktır. Mümkün olduğunca dediğim gibi hayvanın enerjisini, hayvanın odaklanmasını bir başka yöne aktarmak, gezdirmek olur, işte oyuncak olur, akıllı oyuncaklar olur, ödül kemikleri olur. Hani kemirme ihtiyacını gün içerisinde gidersin, siz yokken mobilyalarınıza, minderlerinize, kıyafetlerinize, ayakkabılarınıza zarar vermesin diye. Çünkü köpeklerde şöyle bir şey yoktur. Ortalıkta bir ayakkabı bıraktınız ve o ayakkabıyı köpek aldı, kemirmeye başladı. Onu parçalamadan, tamamen yok etmeden o köpek durmaz. Mutlaka mutlaka sonuna kadar gider. Onun için mümkün olduğunca da mobilyalarınız ve şeyleriniz haricinde terlik gibi, çorap gibi köpeğin kolay ulaşabileceği, ortalıkta bulduğu zaman parçalayacağı şeyleri de mutlaka Evinizde bırakmayın. En baştan tekrar etmek gerekirse kesinlikle yapmayacağınız gereken şeyler: köpeğe bağırmak, köpeği sırt üstü yatırmak, tiz sesle çığlık atmak, köpeğin burnunu sıkmak, köpeğin burnuna vurmak, köpeğin gırtlağına el sokmak, köpeği ısırmak. Bunlar kesinlikle yapmayacağınız, eğitiminizde tamamen üstüne oturtacağınız, ah uzaklaş diyorum ben buna. Isırdı, canınız yandı, ah dediniz, ortamı terk ediyorsunuz. Bu arada ortamda da mutlaka köpeğin ilgisini çekecek bir oyuncak ya da bir materyal bırakıyorsunuz ki enerjisini kaybetsin. İki, ah uzaklaşa da gerek kalmadan hayvanın gezi zamanlarını çoğaltıyoruz belirli dönemlerde ki enerjisini dışarıdaki yeni algılara, yeni kokulara, yeni köpeklere beynini de kullanmak kaydıyla yorgun düşmesi ve sizinle oynarken hırslanmaması için enerjisini düşürmek. Ne zamanki istediğiniz randımanda oynamaya başladı mutlaka ödüllendirmek, ödül mamalarıyla salam, sosis, kaşar ne verirseniz. Kimi köpek kaşar seviyor, kimi köpek sosis, salam seviyor. Kimisi köpek kendi kuru mamasıyla eğitilebiliyor. Bunları yapmak. Bunları yaptığın zaman dediğim gibi en, en geç 8 aylık olmuşken köpeğiniz bu huyların hepsinden vazgeçmiş ve bunların hepsini bırakmış olacak. Böyle bir eğitim sürecinden geçmesi bizim için de kolay. Çünkü bunları alışkanlık haline getirmiş köpeği eğitim sürecinde her şeyden önce odaklamaya ve işte ısırma, zıplama, hoplamaktan vazgeçirmek zaten sadece orası 2-3 gün zamanımızı alıyor. Oysa ki biz o zamanları otur yat kalkı öğreterek çok daha efektif kullanabiliriz. Hepinize dinlediğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Herkese selamlar. Hoşça kalın.